Ve ekremil murselin. Ve ala efdalil halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil kulub devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Mevlâya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihim huvel habibul lezî turca şefâatuhu likulli hevli minel ehvâl muktahim. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel hâzirîne vel gâibîn velhamdülillahi rabbil âlemin. Kıymetli kardeşlerim, İmam Şamil, Şeyh Şamil, tarihimizde altın harflerle yazılacak yüksek şahsiyetlerden sahabe meşrep bir komutan, alim, fazıl bir veli zat. Bütün bu sıfatları kendinde cem eylemiş. Maddi ilimlerle donanmış, manevi ilimlerle donanmış, maddi manevi cihadın zirvesini göstermiş. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım dendiği gibi ezelden beri hürriyete, istiklale aşık olan insanların, milletlerin önderi. Bunun gibi doğuda ve batıda tarihimizde çok müstesna şahsiyetler var. İşte bunlardan birisi de İmam Şamil, Kafkas Kartalı, Şeyh Şamil. bin yedi yüz doksan yedi Dağıstan bölgesinde ve bütün o bölgede Dağıstan, Çeçenistan, işte Kuzey Azerbaycan, bu bölgelerde milli birliği sağlayan, ittihadı temin edip işgalci Rus Çarlığına karşı otuz beş sene süren bir mücadele. Yılmaksızın, aile efratlarını şehit bırakarak, az bir kuvvetle, imkansızlıklar içinde imkansızı oldurma gayreti. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bize bunların bir ders vermesi lazım. O ders nedir? İman, hayat ve cihat.
Bu üç sıfat bizim donanımımız aslında. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kainata getirdiği bu iman, o imanı yaşamak ve imanını, İslam'ını, ahkamını, ahlakını gösterebilmek, yaşayabilmek. Milletini, vatanını, devletini aziz bilmek. Şimdi büyük bir mücadele, yokluklar ve imkanlıklar içinde mücadele. O devrin en büyük imparatorluğu Rus Çarlığı. Daha sonra hepimizin malumu e, oradaki direnişin yıkılmasıyla, daha sonra büyük cephelerin açılmasıyla Osmanlı-Rus Savaşı ve Osmanlı'nın büyük toprak kayıpları. Bunlar işin şeyi, maddi ciheti. Bizim şu anki yaşadığımız alemde de en büyük eksikliğimiz ittihat, birlik, kardeşlik, dirlik. Basit meseleleri ortaya koyarsak iftirak ederiz. Düşmanlarımız zaten bunu ortaya koyarlar. Coğrafya farklılığı, kültürel farklılığı, etnik farklılığı dayatıp güç ve kuvvetimizi, birlik ve beraberliğimizi bozmayı her zaman hedeflemişlerdir. Evet, dirilişimiz, birlik ve beraberliğimiz Allah'ın izniyle ittihatla mümkündür. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipi olan Kur'an'a, Allah'ın ipini bizlere beyan buyuran Resulullah'a ve onları bize tas tamam getiren ecdadımıza sımsıkı bağlandığımızda, değerlerimizi kuvvetlendirdiğimizde Cenab-ı Hakk'ın muvaffakiyeti, nusreti Allah'ın izniyle bizimledir. Ama sathi meseleleri, arizi durumları ortaya koyarsak, o ittihadı sağlayamazsak paramparça olmuş, hanumanımız yıkılmış, devletlerimiz yıkılmış, insanlarımız tarihte perişan olmuş. Muhafaza eylesin. Dağıstan'da başlayan, Çeçenistan'ı birleştiren, bütün o toplumları bir yapan, mücadele azmini ortaya koyan ama İstanbul'a gelip, İstanbul'dan sonra Medine-i Münevvere'ye gidip, orada ruhunu teslim eden büyük komutan İmam Şamil, Kafkas Kartalı Şeyh Şamil. Cenab-ı Hak kendisini, aile efradını aziz eylesin, ruhunu aziz eylesin. Çizdiği hedef istikametinde Kafkas milletlerini, Türk milletini, İslam alemini bir ve beraber eylesin. Kıymetli kardeşler, bu bir davadır.
Dava korkak insanlarla yürümez. Azimli, kararlı, cesur insanlarla bu dava devam eder. Zaten düşmanlarımız da bizim içimizdeki bu azimli insanları daha evvelinden fark edip berhava etmeye çalışırlar. Pısırık, korkak, kendine ve milletine faydası olmayan insanları hep öne sürmeye çalışırlar. Çünkü bu topluluklar üzerinde hüküm sürmeleri ancak buna bağlı. İşte Kafkas milletlerinin o kahraman yapısını, o âli cenap ruhlarını işte İmam Şamil ve onun arkasından gelenler devam ettiriyorlar. İnşallah alem-i İslam'ın da